عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل صاحب القرآن كمثل الإبل المعقلة، إن عاهد عليها أمسكها، وإن أطلقها ذهبت.
İbni Ömer radıyallahu anhuma demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kur'an'la meşgul olup onu hem dilinden hem de hayatından eksik etmeyen kimsenin misali bir yere bağlanmış devenin sahibi gibidir. Ona ihtimam gösterir, sürekli kontrol altında tutarsa ipinden boşalıp serkeşlik yapmaz. İlgilenmeyip başıboş bıraktığındaysa kaçar gider.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما أذن الله لشيء ما أذن لنبي حسن الصوت يتغنى بالقرآن يجهر به.
Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Allah, güzel sesli bir peygamberin Kur'an'ı dokunaklı, içli ve sesli tilavet edişini dinlemekten hoşlandığı kadar hiçbir şeyden hoşnut olmamıştır.
عن أبي لبابة بشير بن عبد المنذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يتغن بالقرآن فليس منا.
Ebu Lübabe Beşir İbni Abdülmünzir radıyallahu anh demiştir ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kur'an'ı ihtimamla okumayan veya onunla sesini güzelleştirmeyen veyahut Kur'an dışındaki şeylere karşı müstani davranmayan kimse bizden değildir.
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي القرآن. فقلت: يا رسول الله، أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال: إني أحب أن أسمعه من غيري. فقرأت عليه سورة النساء حتى جئت إلى هذه الآية: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال: حسبك الآن. فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان.
Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh demiştir ki, bir defasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana Kur'an oku buyurdu. Ben, ya Resulallah, Kur'an zat-ı alilerine nazil olurken ben size Kur'an mı okuyacağım dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Kur'an'ı başkasından dinlemekten hoşlanırım buyurdu. Bunun üzerine kendilerine Nisa suresini okumaya başladım ve her ümmetten bir şahit getirip seni de bütün bunlara şahit tuttuğumuz zaman onların hali nice olur ayetine gelince şimdilik kafi buyurdu. Döndüm baktım Allah Resulü ağlıyor, gözyaşları çağlıyordu.